Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Edgar'la birlikte bir gün, bir video arkadaşlar. Çünkü söz vermiştim. Kaan sen bana bir isteği gönder. Gel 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 gel.
Seni ben
Zor gel be. Ya almam.
Ben tamamen Edgar alacağım bu video boyunca arkadaşlar. Bakalım nasıl eğlenceli bir video olacak mı?
Almam ki doğru.
Çünkü gerçekten merak ediyorum.
Zor atsam da almam ki. Doğru almayacağım.
Doruk'u da çağırıyoruz arkadaşlar. Doruk'u da çağır.
Çağırma çağırma.
Doruk melek mi şeytan mı seçecek bakalım arkadaşlar. Doruk şeytan seçti. Hadi. Doruk'a da isteği gönderelim.
Ya Zoru neden çağırıyorsun ya?
Zorundayız.
Neden?
Ah, Doruk çağırdım. Hadi. Şimdi arkadaşlar.
Ben yaptığım gibi biliyorsan sen şimdi aramıyorum. Ben
Ben Edgar almak zorundayım.
Lan ne dediğini gram anlamıyorum.
Çünkü videom var. Arkadaşlar bu arada Kaan yanımda.
Ben full Frank
ne?
ben full Frank oynayacağım.
Arkadaşlar benim videom vardı. Ben zaten şu an fragmanı falan çekip. Ben Edgar'la oynuyorum. Arkadaşlar hadi girelim.
Karı alıyorum.
Hayır, Doruk'un Frank'ten çıkması lazım.
Ya doğru ya. Doğru Frank'ten
Ya.
Bakayım.
sen ikinci
Kenji var. Chester var. Hangisi olabilir? Shelly hiç olmaz.
Ben atıyorum.
Doruk Shelly oynayamıyor.
atarım bak.
All aboard the pain train!
Chester almış. Ben de Edgar, Kaan ise Frank beraber girdik.
Kendim.
Bakalım sonuçlar ne olacak?
Kan eğer iyi oynayamazsan atarım doğru.
Doruk bu arada şu an bilmiyorum. Kaan'ın seçimi çünkü Kaan beni davet etti. Kaan beni davet etti.
I could do this if I wanted to.
Pardon. Ama Kaan kabul etti onda. Yani bana gelmedi senin gönderdiğin istek bana. O yüzden Kaan
Etmeseydim gelemez.
Back on the grind.
Ne param sen?
Vururum.
Get away from me!
dur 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 bana geliyor. Ya ben Edgar aslında profildim. Niye oynayamıyorum? Okane kasede. Ya adam ben orada ulti şeyinin Kenji olduğunu nereden bileyim ki? Tamam gel. Tamam.
This is so lame.
Dur çok kötüydün.
Tamam.
Gram iyiydi.
<laughs> Doğru attım.
Ne karım attın?
Yo ben attım.
Ne karım attın?
Ben attım.
İki hesaplaşma girelim bence.
Ne hesaplaştım? Tamam.
Arkadaşlar şimdi bir tane daha giriyoruz. Kaan'la birlikte girdik.
Bu arada herkesin kılıfı aynı. Benimki siyah, Ayaz'ınki sarı, Doruk'unki de mavi.
<laughs>
Ben siyah aldım.
Sen bana
Oğlum şu istiyorum ya.
You can't make me!
Ne? Bas.
O bazdan istiyorum.
Don't touch the scar.
Brawl Pass kostümü.
Evet, çok iyi.
Geldiğinde ben de onu istemiştim. Çok güzel.
Aldım.
Ben Edgar'la oynayabiliyorum arkadaşlar bu arada ama şu an dalmaya korkuyorum.
Aa bu. Korkunun canım.
Beni öldürecek diye.
Aa bazı gördüm. Baz gelme. Ultimi açarım, seni döveceğim. Baz şuraya girme.
Baz nerede? Baz nerede?
Baz burada. Buraya girdi.
Ultim var.
Benim de ultim var.
<laughs>
Aa donduracağım. Lan Baz neredesin?
Aa.
Don't be salty.
Ay Baz buradan çıktı. Bu Baz bu.
Bum bak.
Sen ne ara ultin ay hiper şarjını doldurdun?
<laughs> Onu öldürünce doldurun. Ender. Aa Türk Baz varmış.
Back on the grind.
Şöyle.
Türk'ün.
Ana Baz geldi, Baz geldi. Türk Baz geldi bana. Ya ben nereden, ben Bazlara sinir oluyorum ya.
Ben de ultisiz yapıyor.
Bul geldi.
Aa
I could do this if I wanted to.
Aa, ağla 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 ağla.
Hoş geldin adam
Bul neredesin?
Get away from sure.
Ay o adamın 10 yükü var. <laughs>
Adamın
İkinci var.
Ne yapayım?
Bana benim
Ay. Kaan hiper şarjı boşa gitti bu.
YOLO! Woo!
Canım çok az lan.
Ay adam tek atıyor.
Vallahi.
Kaç tane yükü var görüyor musun?
Kesin bana tutuldu.
O aha al. Kaçıncı
Ne?
Ana.
Boring!
Ne?
Ona bakın onun gücümüz var.
Oy ilk basışta süper ender getirmiş. Senin basışın uğurlu değil.
Benim basışım eskiden gizemliydi.
Eksi birer bize bana bakın. Bunu artık belli.
Uy. Skibidi tuvalet. Gir.
Tamam.
Boring!
Slam and dance.
Şöyle ayırmıyor.
Ne yapıyorsun? Kaan ne yapıyorsun?
Sonra yapayım mı?
Bir de kıkır kıkır gülüyorsun utanmadan. Bak dün çıkardığım kostüm.
Kafa.
Ya.
Ana benim istediğim kostüm var adamlarda. Lili'nin şey kostümü.
Evet.
This is so lame.
Ben de
Ben onu alacağım. Bak şimdi öldüreceğim onu. Çünkü ben o kostümü çok sevdiğim için onun intikamına... Aa o değilmiş ya. Normal Lili o. Tamam başka bir Lili daha var. Lili? Ne bu? Anam. Nereden bileyim? Ay. Kaan ne yapıyorsun? AFK mı?
AFK tabii. Adamın ultisine AFK.
ASK ne be? AFK.
Boring.
Eğer adam görürsem öldüreceğim direkt. Orada Rico var.
Rico'yu ben alırım. Ultim çünkü dolmak üzere.
Get away from me.
Ultimi dolduruyor.
Doldurdum.
So lame.
Anam doldurdum.
Arkadaşlar.
You can't make me.
Anam bu ne?
Ne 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 ne.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Ne yapıyorsun?
Ne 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 ne.
Ne yapıyorsun?
Baykal düzgün. Ne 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 ne. O cam kırılır, sorun poposuna girer.
Kendime gelelim.
Gizemliye güvenirim.
Back on the grind.
Ana Doruk dayı.
Anam. Doruk sütü çıkardı.
Ana dayı.
Doruk efsanevi karakter açıyor. Sen de açıyor.
Hayır. Kendinize.
Bu arada Sandy'den da, bu arada Sandy Leon'dan daha kötü. Ben şu an Sandy'ye biriktiriyorum.
Dayı. Sen de biriktiriyorsun.
Back on the grind.
Sen de çok iyi ya.
Leave me alone.
Hayır hayır tara tara.
Oğlum ölme lan.
So much tryharding.
Ya.
O sırada ben NPC yürüyüş.
Ya ne yapıyorsun Kaan?
Tamam, bundan sonra kime biriktireyim?
Daryl'dan sonra orada Piper'a.
Başladık Brawl Stars.
Ben
Bende de Piper ama bende Piper yok.
seni kazanırım.
You can't make me.
Bundan sonraki ben
Oğlum kitle Spike var nasıl?
Al böyle.
Wow, you are so awesome.
Bayağı yükleri var adamların.
Adamın ultisi geldi, ben bir şey yapamam.
Ne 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 ne.
Oğlum öldürürdüm Edgar'ı lan.
Edgar.
Ve 4 oldu.
I could do this if I wanted to.
Ama ne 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 ne.
Hadi hadi.
This is so lame.
Değiştirebilir miyim? Hayır. Tüm dün diyemedim. Tüm dün demedim.
İstediğini gir ya.
Tüm dün demediğim için Stu'yla giriyor.
Ben küçüğüne giriyorum.
Ben de Stu'yla giriyorum.
Senin Stu'ya başka bir kostüm yok muydu?
Sen mi ben de takip ediyor?
Yok.
Adam
Yapma ya.
Stu a a a a a a la para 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 pa pa pa.
Para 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 para.
Şu an kendimi Otis oynuyor hissettim biliyor musun?
Niye?
Otis oynarken çok iyiydi ama. Nasıl bir videoda bütün haklarımı kullanmıştım.
This is so lame.
Bir emze kostüm çıkarmıştım bir.
Back on the grind.
Lan bu ne?
Evet, video dışı biliyor musun?
Big yikes.
Biliyorum. Aa,
%105.
ya Rabbim.
Edgar var ortada.
Back on the grind.
Oğlum bak nereden geldin lan?
En gıcık olduğum karakteri mi?
Big yikes.
Ne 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 ne. Spike geliyor.
Spike gel bakayım.
Gel bakayım abi.
Anne. Ultim var, ultim var.
Leave me alone.
Ultim var, ultim var. Ay şimdi ultim var.
Şimdi çok kolay arkadaşlar içimiz.
Tek başına
Anne. Anne, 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 anne.
I'm last. So lame.
Tek başına duran.
Oğlum yine mi 4 oldu? Değiştireceğim ben bunu.
You can't make me!
Hadi hadi.
Nyam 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 page.
Ready for duty!
Ya.
Değişti artık küller.
Senin ne kadar paran var? 100, 600, 100.
Hadi.
Gel. Sen niye artı almıyorsun? Aha, Doruk öldü.
Ben öldüm.
Ölmedim aldım.
Karımızı öldürdüler. Pazarda da kestirdiler. Aa, Doruk yok.
I die, people stay alive.
Bana
Doruk açıyordu arkadaşlar. Doruk'u biraz zor açıldı zannettim.
Ama saçma.
abi.
Ayatın onların şeyinde çalışıyor değil mi orası?
Arka arkaya iki kere.
Oo, Melek Edgar en istediğim.
Ağaç gelin.
Oy.
YOLO! Woo!
Göstermeyin. Avrey mavrey skibidi kavrey oy.
Avrey merrey.
Geç.
Skibidi tuvalet.
Get away from me.
Skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Ben Melek Edgar'ı öldürdüm.
Ben de fragmanda öldürmüştüm.
Ben Melek Edgar'ı şimdi öldürdüm. Melek Edgar'ı aldım.
Sen bak ikimiz
Yendim.
Back on the grind.
Ultim var.
Almadım.
FBI open the door.
I'm lagging.
Ben Melek Edgar'ı öldürdüm. Kaç kaç bence canım olsun.
Bas bas paraları
Bak.
Let's try harder.
topla.
Back on the grind.
Aferin sana. Öl.
Al elle. Çok bir şey bekliyordum sen.
Ezbere bakayım.
You can't make me!
Çok bir şey bek. Dur bakayım sen neredesin? Bunlar ne çıktı?
Den de de den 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 de de den de de den de de den den de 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 den.
The box goes boom!
Ne? Bak bu çıktı.
You got wrecked.
Bu mu?
Evet.
Easy.
Hadi.
Gotta get that loot.
Alternatif. Ay yanlış karakterle girdim. Edgar'la.
YOLO! Woo!
Hadi.
Anne.
Anne.
Ya şımarmayın bak. Videodayız.
Bana şımarma yaptım ben. Ama bunu öldürdüm.
Can't believe I have to do this.
Arkadaşlar başladık videomuza. Pardon, başladık maçımıza. Aa.
Ew! Back on the grind.
Bre bakın bre. Adama çok kızgındım.
Edgar gel.
Edgar.
Ew! I'm shook.
Ya Leon Aa. Yeter ki kaç.
Aç. Ananı. Ananı sıkıpıtı. Sıkıpıtı. Bir ananı.
Banana.
I could do this if I wanted to.
Zaman. Zaman ya ben
Back on the grind.
Ben de sen dedim.
Evet şimdi uçma challenge.
Back on the grind.
Para
Burada bir yerlerde net şey var. O tren ola. Ha çak gel. Lori Lomri sen o videosun değil mi? Ben de havada uçan Edgar'ım.
Oğlum ya dua et.
Don't look at me.
Aha Kaan kolay açılıyor. Çok şanslısın.
Dur dua edeceğim.
Can't believe I have to do this.
Niye?
Duvar kabul olmadı. <laughs>
Ben
Ana çok iyi lan.
Güzel sprey çıktı.
Bak şu spreyin farklısı. Şu spreyin o 50'si.
Evet. Daha iyisi bu arada.
Mega kutu yok. Bu nerede ya?
En altlarda olması gerekmiyor.
Ben dur değiştireceğim bazılarını. Bunu değiştiriyorduk en son. Nerede?
Aa, burada.
Oh.
Tamam Kaan hadi.
Tamam dur. Bunu da şu.
Can't believe I have to do this.
Tamam çok güzel oldu.
sen niye biriktirmem neredeyse çok güzel.
Ben
Bin gün geçer.
Uy, skibidi tuvalet.
Hakan yapma.
Şımarmayın. Bak birazdan yenileceğiz Kaan sen şımarma.
Dur.
This is so lame.
Şimdi ben de
Back on the grind.
<laughs>
Leave me alone.
Hayır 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 hayır. Sakın.
Okay.
Sakın.
Don't mess with the whistle.
Sakın.
I'm lagging.
Gülme lan oğlum. Niye gülüyorsun lan? Niye gülüyorsun oğlum?
Way.
Ya ben Jackie'yi zaten bak nefret ettim. Bilenler bilir. Bilenler bilir arkadaşlar.
This is so lame.
Tamam, burada videonun sonuna geliyorum arkadaşlar.
Tamam.
Sizleri seviyoruz. Bak bugün şanslı değildik ya.
Evet, şanslı değilim.